ZWCAD içerisinde çok sık kullandığımız şekilleri, biçimleri blok olarak kaydederek daha sonradan kullanmak üzere çağırabiliriz. Blok oluşturma işlemini Home tab altında blok panelinde şurada görmüş olduğunuz Create butonuna basarak oluşturabiliyoruz. Burada öncelikle bir isim belirliyoruz. Ardından bir tutuş noktası seçiyoruz. Ve ardından Select butonuna basarak bloğumuzu oluşturacak olan nesneleri üzerlerine tıklamak yöntemiyle veya pencere açarak seçebiliyoruz. Seçim işlemi bittikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Ve artık bakın simge olarak şurada kendisi belirdi. OK butonuna basarak kayıt işlemini tamamlıyoruz. Artık blok kaydetme işlemimiz tamamlanmış oldu. Dilersek burada bir de masayı blok olarak kaydedelim. Pick point dedik. Herhangi bir tutuş noktası belirliyoruz ve Select Object kısmından nesneleri seçiyoruz ve masayı blok olarak sistemimize kaydediyoruz. Şimdi artık herhangi bir nesnenin düzenlenmesi esnasında yeniden çizimye gerek kalmayacak. Sadece Insert butonunu kullanarak bu bloğu çağırabileceğiz. Bakın Insert butonuna bastıktan sonra koltuk ve masa olarak iki tane bloğum karşıma geldi. Buradan istediğimi seçtikten sonra şuradan ekranda görmek istiyorum. Yani Insert Point kısmını ekranda görmek istiyorum. Tıklayarak bakın şu an nereye tıklayacağımı soruyor bana. Nereye tıklayayım? Şuraya. Gördüğünüz gibi bu bloğu buraya tıklayarak meydana getirdim. Bu komutuyla şöyle çekelim. Şimdi tekrar Insert komutuna girdim. Masayı seçtim. OK dedim. Ve burada da istediğim noktaya şöyle tıklayarak masayı oturtturabiliyorum. Tekrar Insert butonuna girdim. Burada çeşitli ayarlar da var. Şuradaki üst ayarları da seçerek Specify on Screen, yani ekranda karar ver şeklinde yorumlayabiliriz. Koltuğu seçtim. OK dedim. Bakın ekrana tıkladım. Şimdi ölçeğini soruyor. İki katı olsun. 2 yazdım, enterladım. Açısı. Şöyle faktörü geçelim. Evet, açısı kaç olacak? 45 olsun. Enterlıyorum. Görmüş olduğunuz üzere 45 derece açıyla ve iki katı olacak şekilde bir ölçekleme işlemi gerçekleştirmiş oldum. Eğer insert komutunda böyle bir şeye ihtiyacınız varsa. Eğer hiçbir ölçek ve döndürme işlemi gerçekleşmeyecekse o zaman bunların seçilmesine gerek yok. Burada önemli bir husus, bakın bloklar tek bir parça olarak sanki polyline çizilmiş gibi karşımıza geliyorlar. Bunların üzerinde bir değişiklik yapmak biraz zor gözüküyor.
Bunun için explode komutunu kullanmamız gerekir. Explode komutunu kullanarak buradaki blokları patlatabilir ve üzerinde istediğimiz değişikliği yapabiliriz. Veyahut da insert komutunu kullanırken alt tarafta bulunan explode butonunu sekmesini seçerek işlemimize devam edebiliriz. Ekranda herhangi bir noktaya tıklayarak insert'ü oluşturabiliriz. Şunları kaldırmayı unuttum. Şöyle ekranın herhangi bir noktasına tıklayarak bloğumuzu oluşturalım. Bakın seçtiğimde gördüğünüz gibi tek bir parça halinde değil, hepsi ayrı ayrı çizgilerden oluşan bir blok yerleşimi tamamlanmış oldu. Bu dersimizde ZWCAD içerisinde blok oluşturma ve insert komutlarından bahsettik. Şimdi peki bir oluşturmuş olduğumuz bloğu nasıl düzenleyebiliriz? Şurada altta görmüş olduğunuz block edit veya da ref edit komutunu kullanarak daha önce oluşturmuş olduğumuz bir referansı değiştirebiliyoruz. Burada koltuk kısmına girdik ve OK dedim. Şimdi bu koltuğun çeşitli kısımlarına değişiklikler yapabiliriz. Örneğin şurasını şu şekilde değiştirelim. Ve şuradan görmüş olduğunuz Save Change butonuna basıyorum ve OK diyorum. Kayıt işlemi gerçekleşti. Şimdi fark ettiyseniz bakın bütün yapmış olduğumuz bloklarda, insertlerde bu işlem gerçekleşti. Sadece explode'la patlatılmış olan blokta gerçekleşmedi. Yani siz bir eve pencere çizebilirsiniz. Pencerenin hepsini yerleştirdiğiniz blok olarak. Diyelim ki pencerenin bir tanesinde kalınlığı değiştirdiniz ve otomatik olarak diğer bütün pencerelerde kendiliğinden bu değişiklik yapılmış olacak ve böylece tek tek bütün dosyalarla uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Bu tür değişikliklerde daha hızlı sonuç elde edebilirsiniz. Tabi bunun dezavantajı da var. Sadece bir pencerede yapmak isterseniz bu değişikliği, o zaman yapmanız gereken işlem bunu değiştirmeden önce explode komutunu kullanarak patlatmak ve istediğiniz değişikliği gerçekleştirmek, daha doğrusu bloktan ayırmak olacaktır. Bu dersimizde blok komutlarından bahsettik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.